Evet, bugün Minecraft canların gerçek hayattaki hallerine bir bakacağız canlar. Geçen videoyu çok sevmişsiniz, ondan bunun devamı geliyor. Şimdi o zaman lafı fazla atmayalım. Hadi videoya geçelim. Bu arada canlar her zamanki gibi kanalları açıklamaya koyuyorum dedim. Güzel başladı ha. İskelet güzelmiş. Mikrofon sesini de bir ayarlayalım. Creeper. Ya Creeper'dan klasik şeyler bu farklı. Bu bayağı farklı. Köylü. Bakalım ne çıkacak köylüden. Düşündüğüm şey mi? Aa ne güzel çizmişler bunu. Çizen çok tatlı çizmiş. Nice. Örümcek. Evet, tahmin ettim büyük ihtimalle. Hiç şaşırmadım ama sanki bu mağara örümceği olurdu ya. Mağara örümceği zehirli çünkü canlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Minecraft'ta mağara örümceği zehirli. Slime. Hop. Aha ne güzel olmuş o. Şurada beyni var ya böyle gözük. Aslında Minecraft'taki gibi slime'a da eklenebilir o ya. Yani güzel bir görüntü oluşur. İskelet at. Düşündüğüm mü? Evet. Bu daha çok zombi at gibi ama bak. İskelet değil de bu daha çok zombi gibi. Wither Skeleton. Bakalım. Oo. Karizma. En sevdiğiniz de cana bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. Hepsine kalp atacağım ha. Şimdi. Cadı. Bu daha çok Gandalf'a benziyor. Daha çok Gandalf'a benziyor şu an. Wither. Yolla bakalım ne çıkacak. Oo, yalnız. Tam telefon arka planı yapmalık ha. Öyle bir yapmışlar ki. Boğulmuşu düşünüyorum şu an. Kafamda canlanan da çıktı evet. Ya su altında zombi. <laughs> Yani. Bunu düşünüyorum. Bakayım düşündüğüm mü çıkacak? Yok. Düşündüğümle alakası yok. Çok güzel ama. Enderman. Yolla bakalım Enderman'i. Hop. Klasiklerden. Yani klasik harbiden. Ghast. Düşündüğüm bir şey var, o mu? Bu çok klasiktir biliyor musunuz bu arada? Hep şu görüntüyü kullanıyorlar ya. Ama çok iyi. Golem. Robot çıksa çok iyi olmaz mı? Yani robot hemen hemen bu arada. Aga beline gül yıkılmış. Magma slime. O slime'ın kırmızı halini mi koyacaksın? Oo. Bu bayağı farklı be. Ne oğlum bu? Aa ben. Ama benim kırmızı halim. Nesin sen? Abi o ne ya? Onun suratına ne olmuş öyle? Zombi. Abi zombi için farklı bir SS bulamadım ya. Güzel. He, kapıdan dolayı. Tamam, ondan bunu seçmiş. Bak zombi at az önce olmalıydı bence.
Yani olmuş bence, güzel. Zombi domuz adam. Domuzu zombiye çevirip mi? Evet. Ama bu bayağı güzelmiş bu arada be. Bu cidden çok iyiymiş. Oo, Ender Dragon hep böyle bir ejderha fix. Bu güzel ejderha ama. Gözler mözler böyle parlıyor, güzel. Severiz böyle şeyleri. Aa, iki tane koydu. Hayret, buna bonus geçti. Hemen diğerlerine geçelim. Canlar böyle işte bir 10 dakikalık falan bir ayarladım ben. Ona bakacağız şimdi. Daha böyle bir sürü farklı canlı var. Benzerleri şu an geliyor. En sonda çok epik bir video seçtim. Bu sanki normal gardiyan olurmuş ya. Gaz. Aynı fotoğrafı koymadınız umarım. Oo, bu güzelmiş bak. Bu cidden güzelmiş. Abi Enderman'in arka planını farklı renge boyasaydınız. Ya bu şeye benziyor ya. Bir tane filmde vardı. Adını unuttum. Ona çok... Enderman'e kıyak geçtiler iki tane. Enderman'e kıyak geçildi. Blaze. Yani kuru kafa gibi böyle bir kafası vardır. Yok bu. Bunlar el çizimi galiba ya. Abi bunu nasıl bir şey çıkaracaksın çok merak ediyorum. Niye böyle bir şey var ya? Gardiyan. Ne koydun gardiyana? Abi gardiyan çok şekil ya. Minecraft'ta bir halta yaramıyor da. Gerçek hayatta sokunca acayip gözüküyor be. Oo. Phantom bu arada harbi korkutucu gözüküyor gerçek hayattaki. Benzer canları kullanmışlar. Yani. Ya olmuş da. Daha böyle atraksiyonlu. Shulker. İlk defa görüyoruz bu arada Shulker ha. O ne? Kafasındaki şey onun kapağı mı? Bir değişik gözüktü çünkü. İskelet yolla. Ay şekil. Vallahi şekil güzel güzel. Devam. Aynı iskelet at fotoğrafını kullanmışlar. Hop. Abi işte bak bu iskelet at olur. O ilk baştaki zombi gibiydi abi o. Slime. Gelsin bizim slime'ımız. Oo, bak harbi korkutucu biliyor musunuz şunlar? Ama Minecraft'ta o kadar böyle pasifler ki. Normal örümcek, lütfen zehirli bir şey koyma. No, evet güzel. Bu örümcek güzel olmuş bu arada, sevdim. Takdir edilesi. Cadı. Gandalf'ı koymayın gene. <laughs> Bu çok olmuş bu arada bak. Kafasında zümrütten de bir tane şey var böyle. Güzel. Koy bakalım. Wither. Abi Wither bak. Karman çorman bir düşman olduğu çok belli oluyor ya. Gerçek hayatta hep böyle şey. Birbirinin içine girmişler. Zombi at. Heh. Zombi bu. Zombi bu. Benzer canları koymuş harbiden bu arada ya.
Abi bu yalnız animelerdeki bad boy tipine sokmuşlar şeyi, zombi domuz adamı. Enderman. Ender Dragon. Kafa karıştı. Bak Ender Dragon'a kıyak geçiyorlar. Hep iki tane. Hep. Şimdi gene bir Creeper'dan başlıyor. Bakalım daha ne farklı şeyler çıkaracaklar. Bu klasik bir Creeper dizaynı ya. Bunu her yerde gördüm çünkü. Abi şunun arka plana bir şey koyun artık. Enderman. Belli olmuyor. Heh işte bu ya. Enderman dediğim böyledir abi. Aha gezgin tüccar, bak hiç görmemiştik bunu. Hop. Abi çok iyi. Lamaları falan böyle cidden büyülü. Oo bir dakika. Zombi brute. Nesi? İşte bu. Bu kaleye geleni gebertirim dizaynı mükemmel. Ghast. Böyle ben biraz daha bir agresif bir Ghast bekliyorum. Hepsi böyle tatlı. Heh. Abi işte bu ya. Nedense Cthulhu mitosundan çıkma gibi gözüküyor şu an Ghast. Zombi Pigman. Yapıştır. Oo güzel. İşte bununla karşılaşmak istemezsin. Warden. Bak bunu görmemiştik. Ruh. Aa evet, ruh yiyor bak. Bak ruhları yiyor. Güzel detay. Sen nesin? Bunlar artık klasikleşti. Bunu biliyoruz artık. Yani hep aynı dizaynı gösteriyorlar. Evoker. İşte bu. Gel bakayım. Hop. Oy. Abi sen nesin? Kelabim benim. Ravager. Dur bakalım ne çıkacak bunda. Abi bizim arkadaşıma benziyor şu an, bir dakika. Tepedeki o okçu benim arkadaşa benziyordu. Phantom. Oo bak bu güzel. Çok güzel. Sevdim. Slime. Koy bakalım. Ama bu çok büyük. Ve içinde iskelet var bak. Onu içine almış. Golem. Ha tatlı çizim. Bu gerçek hayat değil de ben bu biraz fanart derler ya, ona kaymış biraz o. Sen nesin bakalım? Ha işte bu. Bak benim aradığım Blaze tablosu buydu. Çok güzel. Bu olmuş. Lütfen su altına zombi koyup göstermeyin şunu. Bak bu güzel işte bak. Görüyor musun? Parlamış efektler. İşte Wither. Yine karışık bir şey mi koyacaksın? Yok, bu direkt şey ya. Kaostan besleniyor falan şey derler ya. Aha Ender Dragon geldi. Hop. Abi Ender Dragon'un çok güzel şeyleri var ya. Bak gene iki tane koydular. Ender Dragon'a kıyak geçiyorlar abi. Evet, şimdi burada kardan adamımız var. Çok güzel yapmışlar bu arada bal kabağından. Hoşuma gitti bayağı. Aha lav gezer. Bakalım senin gerçek hayat nasıl gösterecekler.
Hop. Aa, çok tatlı. Tepedeki yavrusu detayı çok güzel. Hoşuma gitti. Şirin gözüküyor. Zombi. Piglin, piglin. Bu direkt piglin. Zombi değil bu. Bu direkt piglin. Real life. Oo, iyiymiş. Altını tutması elinde böyle güzel olmuş yani. Göster bakalım. Aha, Yusuf Emir geldi. Evet, Yusuf Emir'i görüyoruz. Real life. Direkt Axolotl gerçek hayat. Abi o Axolotl'un kafası niye kare? Blaze. Ya Blaze'in etrafında bu animasyonlar var mıydı ya? Ben çok eskide... Abi bu ne ya? Bu ne ya? Gitmiş arkaya duman koyup 4 tane çubuk saplamış iskelete ya. Sevmedim onu. Sevmediklerimden birisi herhalde o. Hadi bakalım. Seni artık aynı şeyi gösterirler şaşırmayacağım yani. Aa, bu çok güzel bu arada. Evet canlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Ben bayağı eğlendim. Güzel şeyler vardı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şöyle kendimi de ortalayayım. O zaman canlar, bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.